Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 24 Eylül 2024 Salı, görüldüğü üzere saatler 19.31 sularında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu Uşak Seramik olacak. Uşak Seramik Sanayi Anonim Şirketi hissesi USAK bugün nasıl geçirdiği istatistiki verileri ne durumda? Alana satan AKD'si nasıl? Şirketten gelen önemli kap bildirimleri var. Bunlara değineceğiz. Öncelikle BIST 100'de başlayalım ve ardından Uşak Seramik'e dönelim. BIST 100 endeksi bugünü pozitif geçirdi. 10.029 puandan günü %1,44'lük primlenme ile kapattı BIST 100 endeksi. Peki BIST 100 endeksi artarken diğer tahtalar ne oldu? Diğer tahtalarda genellikle bir kayıp gördük. Zira BIST 100 endeksini özellikle bankacılık hisseleriyle, X-Bank endeksi hisseleriyle götürdüler. Burada da gündüz çektiğim video vardı kanalda, göz atmayanlar göz atabilirler. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz tarafından yapılan bir açıklama vardı. Bloomberg HT'ye verilen bir röportaj vardı. O röportajda kendisi finans kuruluşlarına enflasyon muhasebesi hesaplanmasının 2025 yılına ertelendiğine yönelik ibareler kullandı. Ayrıca borsaya vergi düşünülüyordu. Bunun rafa kalktığına yönelik ibareler kullandı. Bunlar öncelikle bankacılık endeksi hisselerine yaradı ve bankacılık X-Bank hisseleri, X-Bank endeksi öncülüğünde BIST 100 endeksi primlendi %1,44 seviyesinde. Ancak pek çok yan tahta, yine onlarca hatta yüzlerce hissede maalesef geri çekilme gördük. Bunlardan biri de Uşak Seramik oldu. Günü %0,24'lük kayıpla kapattı Uşak Seramik tahtası. Uşak Seramik'teki kayıp yine pek çok tahtaya nazaran kısmi de kaldı demek yanlış olmaz. Zira %3-4 düşen pek çok tahtada gördük. Uşak Seramik'in gün içerisinde gördüğü en düşük rakam 12 lira 12 kuruş oldu. Gün içi gördüğü en yüksek rakam 12 lira 42 kuruş oldu. Ağırlıklı fiyat ortalaması 12 lira 27 kuruş oldu. Ağırlıklı fiyat ortalamasının 2 kuruş altında gün kapanışı yaptı. 12 milyon lot bugün hacmi vardı. Bunun da TL karşılığı 148 milyon lira olarak gerçekleşti. Bunlara değindikten sonra gelelim önemli kap bildirimlerine. Özellikle son 3 gündür şirketten önemli kap bildirimleri gelmeye başlamış idi. Nedir o kap bildirimleri? Şimdi dün seans açılışında saat 9.17'de gelen bir kap vardı. Ardından öğlen gelen bir kap bildirimi vardı. Ve bugün de yine bir kap bildirimi geldi. Pay alım satım kap bildirimlerinden bahsediyorum. Önce bunlara değinelim. Ardından da seans kapanışındaki kapa geçelim. Şu pay alım satım bildirimlerine bakalım sırasıyla.
20 Eylül yani Cuma günü yapılan alım işlemi ile ilgili olarak dün saat 9.17'de yani seans açılışından önce bir KAP bildirimi geldi ve şirket diyor ki 20 Eylül Cuma günü, şu geçtiğimiz Cuma, şu gün yani bir hisse alımı oldu diyor, 1 milyon lot. Kim tarafından olmuş bu? Tanışlar Yapı Malzemeleri İnşaat Petrol Maden Ürünleri Sanayi ve Ticaret AŞ. Şirketin bilindiği üzere hakim ortağı konumunda Tanışlar. Son malumunuz olduğu üzere pek çok videosunda çekmiştik. Takeover sürecinde ismi sık sık gündeme gelmiş idi. Ancak şirketin yönetimini Çiğdem Meto ele geçirmeye, daha doğrusu elde etmeye çalışmıştı diyelim. Ancak Tanışlar Yapı Malzemeleri konumunu yitirmemiş ve şirketteki ağırlığını sürdürmeyi başarmıştı. 20 Eylül Cuma günü 12 lira 4 kuruş ila 12 lira 8 kuruş arasından 1 milyon lot alım yaptığını belirtti şirket. Ardından bir KAP bildirimi daha geldi aynı gün içerisinde, yani dün öğlen saatlerinde. Onda da 23 Eylül 2024 Pazartesi günü 12 lira 3 kuruş ila 12 lira 11 kuruş aralığından 1 milyon lot daha aldığını belirtti. Yine Tanışlar Yapı Malzemeleri. Ardından bugün bir KAP bildirimi geldi. Şu kaptan bahsediyorum, saat 14.59'da gelen KAP bildirimi. Burada da 24 Eylül 2024 Salı, yani bugün şirketten 12 lira 19 kuruş ila 12 lira 29 kuruş fiyat aralığından 1 milyon lot daha alındığı belirtildi. Yani şirket Cuma, Pazartesi ve Salı 3 gün üst üste birer milyon lot aldığını ifade etti. Tanışlar Yapı Malzemeleri İnşaat Petrol Maden Ürünleri Sanayi ve Ticaret AŞ. Bunların ardından bugün seans kapanışında çok önemli bir KAP bildirimi daha geldi. Nedir o? GES projesi yatırım teşvik belgesi hakkında denilmiş. Birlikte göz atalım hızlıca. Ardından AKD'sine geçmeyi planlıyorum. Şirketimizin 15,6 megawatt kurulu güce sahip Kışla Mahallesi Ulubey Uşak adresinde 250 bin metrekare alan üzerine kurulan GES projesi için 370 milyon TL tutarındaki 571-780 sayılı teşvik belgesi TC Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından onaylanmıştır denilmiş. Son derece ciddi bir rakam, 370 milyon lira. Peki bu teşvik belgesi neleri kapsıyormuş? Sigorta primi, işveren desteği 6 yıl boyunca, son derece önemli. Vergi indirimi %70. Ayrıca YİKO denilmiş %30, yani yatırım katkı oranı %30 seviyesinde. KDV istisnası var ayrıca, bu da son derece önemli.
Güneş enerjisi üretim tesisi 2024 Ekim ayı içerisinde üretime başlayacak olup, yani zaten Eylül'ün sonuna geldik. Bir ay sonra üretime başlayacakmış. Tesiste üretilen elektrik ile yıllık tüketimimizin %41'i karşılanacaktır denilmiş. Bunun parasal karşılığının 300 milyon lira civarında olacağı hesaplanmaktadır denilmiş. Ve bu rakamın da, yani 300 milyon TL'lik tasarruf yapılacak olan tutarın da teşvik belgesi ile kurulan GES projesi üzerinden elde edilecek olması şirket adına bir hayli önemli diyebiliriz. Buna da değindikten sonra gelelim AKD'sine. Uşak tahtasında alım tarafında Bank of America'yı bugün ilk sırada gördük. 229 bin lot almış. Gedik Yatırım 192 bin lot almış. Tacirler 102 bin lot almış. Garanti BBVA 101 bin lot almış. QNB Finans 82 bin lot almış. Diğer aracı kurumlarında 200 bin lota yakın alım yaptığını görmekteyiz. Satıcı tarafta Şeker Yatırım ilk sırada 200 bin lota yakın satış yapmış. Vakıf Yatırım 166-167 bin lot satmış. Ak Yatırım 115 bin lot satmış. Halk Yatırım 66 bin lot satmış. A1 Kapital 66 bin lota yakın satış yapmış. Diğer aracı kurumlarında 295 bin lot seviyesinde satış yaptıklarını görmekteyiz. Satış tarafının daha dağınık olduğu bir AKD var karşımızda. Diğer kalemi 295 bin lot çıkış var burada ve %32'lik oranla satış tarafında en ağır basan kalem. Alış tarafına baktığımız ise daha derli toplu bir durum göze çarpıyor. BOFA, Gedik, Tacirler gibi genellikle kurumsal yatırımcıların işlem yaptığı aracı kurumları görmekteyiz. Diğer kalemi burada 199 bin lot, burada 295 bin lot, bu da 100 bin lotun daha kurumsal yatırımcılar tarafından alındığı anlamına gelmekte. Kısacası olumlu bir AKD var. Olumlu kap bildirimleri var. Şirketten gelen alım kapları var. Yine GES projesi var. Son derece yüklü bir teşvik belgesi var. 370 milyon liralık. Bunlar olumlu gelişmeler. Grafiğe baktığımızda ne görüyoruz? Grafiğe baktığımızda 40 liranın üzerinden buralara gelen ve yatırımcısını bu takeover sürecinin sonunda mağdur eden bir durum görüyoruz. Pek çok kişi 40'tan hisse dönüşte içine girmişti. 41,5 lirayı görmüş maksimum görüldüğü üzere. Şuralarda yani 25'lerde, 23'lerde, 24'lerde giren pek çok kişi vardı içerisine. Maalesef bunlar zararda bekliyor. Ancak artık hissede buraların dip olması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle de gelen bu kap bildirimleri ile birlikte toparlanma emareleri göstermeye başlamış görüldüğü üzere. Şurada bir yeşil doji mumu bırakmış.
11 lira 97 kuruşa değdikten sonra artık 11 lira 97 kuruş son derece kritik bir seviye ki şuradaki neredeyse gaplara kadar aldırmışlar görüldüğü üzere. 11.97 ilk destek seviyesi diyebiliriz. Altına kırabilir mi? Açıkçası eğer pandemiden şu maymun çiçeği pandemisi söylentileri vesaire geldi ya bildiğiniz üzere, oralardan yahut İsrail-Filistin savaşından, Rusya-Ukrayna savaşından ekstrem kötü haberler gelmezse muhtemelen artık burayı kırdırmayacaklardır. Zira şirket de alıma geçmiş. Olumlu kap bildirimleri de geliyor. Ancak elbette borsada akla gelmeyen başa gelebiliyor. İsrail-Filistin savaşı, Rusya-Ukrayna savaşı yahut işte maymun çiçeği vesaire buralardan kötü haber gelmesi durumunda aşağıda 11 lira ve 10 liranın sıralı destekleri olduğunu söyleyebiliriz. Umarım toparlanmaya geçer hızlıca ve zararda bekleyen yatırımcılarının da yüzünü güldürür diyelim. Mutlaka paranızı minimum 3'e 4'e 5'e bölün, kenarda yedek akçe bulundurun. En kötü senaryo için maliyet düşürebilmek adına. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.